Merhaba arkadaşlar, Örgüm Hazır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz üzere bu çok güzel e, örgü modelini başlayacağız, sizlerle yapacağız. Bebek hırkalarında, yeleklerinde çok harika bir model oluyor. E, ince iplerle yaparsanız da etol şallarda da harika olacak bir model arkadaşlar. Dilerseniz şimdi yapımına hemen başlayalım. Ee, ben şişime biraz bir miktar ilmek attım modeli anlatmak için arkadaşlar. Şimdi modelimizi biraz da iki sırada bir ters bir düz lastik ördüm. Diledi, dilerseniz istediğiniz lastiği de örebilirsiniz. Şimdi örgümün arka yüzündeyim, lastiğinin arka yüzünden başlayacağız modeli kurmaya. Modelin arka yüzünde ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeği düz olarak ördüm ama şişten çıkartmadım. Ördüm, şişten çıkartmadım. Tekrar aynı ilmeğin içine batarak e, yandaki ilmeği de birlikte birlikte ördüm ve şişimden çıkardım. Düz ilmeğimi ördüm. E, şişten çıkardım pardon. Şimdi şişten çıkardım ve bir ilmek doladım. Düz ilmeğimi ördüm, şişten çıkarmadım. Hemen bir daha tekrardan aynı ilmeği arkadaki ilmekle birlikte ördüm. Bir ilmek doladım şişime. Düz ilmeğimi ördüm, şişten çıkartmadım ve arkadaki ilmekle birlikte ördüm ve şişten çıkardım. Bir ilmek doladım. Düz ilmeği örüyorum, şişten çıkartmıyorum. Çıkartmıyorum. Tekrar aynı ilmeğin içinden iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir ilmek doladım. Düz ilmeği örüp şişten çıkarmıyorum. Aynı ilmeğin içine batarak arkadaki ilmeği de alarak ikisini birlikte ördüm. Bir ilmek attım. Bu şekilde bir ilmek aldım. Düz ilmeğin e, örüp şişten çıkarmayıp arkadaki ilmekle birlikte ördüm. Bu şekilde e, sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım.
Sıramın sonuna geldim. Burada e, başlarken e, ilmek atmamıştık. Sondan ilmeğimizi atalım ve son ilmeğimi de ördüm. Ve şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Modelimizin ön yüzünde ilk ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmek attığımız ilmekle yanındaki ilmeği birlikte örüyorum. Onun yanındaki ilmeği ters örüyorum. İlmek attığım, doladığım e, ilmekle arkadaki ilmeği düz olarak örüyorum. Yanındaki ilmeği ters olarak örüyorum. E, doladığımız ilmekle yanındaki ilmeği birlikte ördüm. Ve onun yanındaki ilmeği ters ördüm. Doladığım ilmekle arkadaki ilmeği düz olarak ördüm. Yanındaki ilmeği ters ördüm. Doladığım ilmekle yandaki ilmeği düz ördüm. Yanındakini ters ördüm. İlmeklerimizi yine aynı sayıya düşürüyoruz bu sırada. İkisini bir örüyorum. Yanındakini ters örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar sıra sonuna kadar bu şekilde geldim. Kenar ilmeğimi ördüm. Modelin arka yüzüne geldik tekrar. Arka yüzde ilk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi yine aynı işlemleri tekrar ediyoruz arkadaşlar. İlk e, ilmeğimizi kurmuştuk. Burada yine e, önümdeki düz ilmeği içine bir kere ördüm. Şişten çıkartmadım ve arkadaki ilmekle ikisini birlikte tekrar ördüm ve bir e, ilmek doladım şişime. Düz ilmeği ördüm, şişten çıkarmadım ve arkadaki ilmekle birlikte ördüm. üç ilmeğe çıkardım. Bir doladım, düz ördüm. Tekrar battım, arkadaki ilmekle birlikte düz ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm. İlmeği şişten çıkartmıyorum ve arkadaki ilmekle birlikte düz bir şekilde ördüm. Bir doladım, düz ördüm, şişten çıkartmıyorum. Tekrardan arkadaki ilmekle birlikte ördüm. Bir doladım, düz olarak ördüm ve düz olarak arkadaki ilmekle birlikte ördüm. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim.
Sıranın sonuna geldim. Modelimin tekrar ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmek attığım ilmekle yanındaki ilmeği birlikte ördüm. Düz olarak ördüm. Yanındaki ilmeği ters örüyorum. Doladığım ilmekle yanındaki ilmeği birlikte, ikisini birlikte ördüm. Yanındaki ilmeği ters ördüm. Doladığım ilmekle yanındaki ilmeği düz olarak ikisini birlikte örüyorum. Yanındakini bu ilmekle ikisini bir kesiyorum aslında. Bunu da ters örüyorum. Bir düz, bir ters. İkisini birlikte alıyorum bu attığım, doladığım ilmekle. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. İkinci sıramızda model biraz kendini gösterdi. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Pardon, arka yüzündeyim. Tekrar burada arka yüzünde yine bu düz ilmeğimin içinden batıp şişten çıkartmayıp tekrar arkadaki ilmekle birlikte örüp bir ilmek doluyorum. Düz ilmeğe batıyorum. Tekrar ikisini bir batıp çekiyorum. Bir ilmek atıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar bir sıra daha yapalım ve modelimizin tam olarak anlamış oluruz arkadaşlar. Bu şekilde bir doladım, düz ilmeğin içine girdim, ördüm. Şişten çıkarmayıp ikisini birlikte ördüm. Bir doladım, düz ilmeğin içine girdim, şişten çıkartmıyorum ve aynı ilmeğin içine batarak ikisini birlikte ördüm. Ve kenara da bir ilmek doladım, kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi modelin arka yüzüne geldim. Ay pardon, hep arka yüz diyorum arkadaşlar. Ön yüzüne geldim. Şimdi ön yüzde e, attığım ilmekle birlikte İkisini bir örüyorum. Düz olarak yanındaki ilmeği ters örüyorum. Attığım ilmekle yanındaki ilmeği düz olarak ördüm ve yanındaki ilmeği de ters olarak ördüm. Attığım ilmekle yanındaki ilmeği düz olarak örüyorum. Ee, sıradaki ilmeği ters örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde aynı döngüde devam ediyor. Modelimin ön yüzü bu şekilde. Şöyle sarı renkte daha bir değişik görünüyor. İlerlemiş hali de böyle oluyor arkadaşlar. Ee, biraz daha ilerlettiğimiz zaman model tam anlamıyla kendini gösteriyor. Aynı bu şekilde devam edeceğiz. Arka yüzü de böyle görünüyor. Ön yüzünde de bu şekilde modelimiz kuruldu. Ee, şöyle ilerlemiş haliyle göstereyim. Modelimiz harika bir model. Ee, bebek e, örgülerinde kolaylıkla kullanabileceğimiz bir model. Ee, ayrıca etol şal yapmak isteyenler ince ip kullanıp şal ipleriyle çok harika bir etol şal da yapabilirler arkadaşlar. Modelimiz bu kadardı. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.